TYT Geometriden sınav tadında sorular paylaşıyoruz. Yaklaş abi. Bugünkü sorumuz şu. Diyor ki bir salıncak var. Salıncağın oturak kısmı 48 santim. A, B, C, D diye konumları işaretlenmiş. A, B üst noktalarına gelecek şekilde, sonra A, B noktaları üst üste bağlıyken C ve D noktaları üst üste gelecek şekilde bağlanmış. Totalde abi buradaki salıncağın boyu ne kadarmış, zincirlerin uzunlukları 65 santimmiş. Bu yanımızda dursun. Şöyle mavi kalemimi aldım. 65'miş. Demek ki şurası 30. 35 burada, 30 orada kaldı. Devam edelim. AB noktaları üstteki halkaları 25, CD halkaları ise 35 santim uzaklıkta. Güzel. Diyor ki zincirler A ve B noktalarından birbirlerine bağlı iken sen gelip bu durumda konumla birleştirirsen yerden yükseklik x santim, C ve D bağlı olduğunda yerden yükseklik y santim, x artı y'yi sormuş. Şimdi yeni nesil yeni nesil diyorlar. Sakın korkma. Burada bildiğin 3, 4, 5'ler, özel üçgenler var. Sakın korkmayacaksın burada. Senden istediğim konuyla alakalı şurada verilenleri sadece işleme dökebilmek, şekle dökebilmek olacak. Seyret abi. Bak zincirler AB noktasında bağlı iken diyor. Ben o zaman şöyle yapayım mı? Şuradan hemen bir tane şöyle yapalım. Alt tarafında göstermek istiyorum özellikle. Şu noktalar A, B değil de halkalar olsun. Bu halkaları ben nerede birleştiriyormuşum? Bak burada birleştirmiyormuşum. Tamam, şöyle yapayım hatta daha rahat gör. Şöyle birleştirdim, tamam mı? Bak halkalar böyle birleşsin. Şimdi yazacağım o halkaları. Hocam A, B noktaları işte burada üst üste geldiler değil mi? A ve B noktaları burada üst üste geldi. Tamam. A, B noktaları üst üste geldiğinde bakalım ne oluyormuş olay. Peki bir bakalım. Şurası 48 santim. Bana öyle diyor. Madem AB'yi birleştirdiysen buradaki ipin uzaklığı değişecek mi? Hayır. Şurası 25 santim. Çok güzel. Hocam şurası da 25 santim. Evet. İkizkenar görünce ne yapacaksın? Çekteki bitirişi. Ne yapıyordun? Tepe noktadan tabana bir dik çekiyordun. Tepe noktadan tabana bir dik çekelim. Şöyle bitsin bu iş. Hocam bunlar iki eş parçaya bölünecek. Şurası 90 derece. Peki dostum şurası 48 olduğuna göre taban değişmiyor. Dikkat et. Burası 24, 24. Hangi özel üçgenin vardı? 7, 24 özel üçgenin vardı. Demek ki burası 7 olacak değil mi? Şurası 7 oldu. Güzel. Peki aşağıda da aynı olay yapamaz mıyım? Yaparım. Diki çektim efendim. Tamamı 65'ti bak. Tamamı 65 demiş. 45 buradaysa, 25'i buradaysa 40 buraya mı kaldı abi? Mis gibi. 40 buradayım. Buralar da aynı şekilde ikizkenar üçgen değil mi dostum? O zaman bunlar da ne yapılacak? Böyle ikiye bölünecek. Şimdi seyret. Bak abi burası 8 çarpı 5. Burası 8 çarpı 3. 8 çarpı 5, 8 çarpı 3, 8 çarpı 4. Yani 32 santim olmak zorunda. Hocam totalde 65'ti uzaklığı değil mi? Totalde 65'ti burası. 65'ti. Şimdi ne kadar oldu? Y X dediğimiz kısım ne kadar olacaktır? Yazalım. Hocam 7 burada, 32 burada, 39 mu oldu? Evet hocam, 65'ten 39'u çıkartacağım. Kalan miktar 26. Ama bir de yerden yükseklik de var. Onları ayrıca eklememiz gerekiyor. Hadi buradan bir 50 yerden yüksekliği de ekledim. X uzaklığım benim aslında bu oldu. Devam edelim. Diyor ki bu haldeyken normalde A ve B bağlıyken kalkıp C ve D'yi bağlıyorum. Bunun şekli nasıl olacak? İşte soruyu çözdüren kısım orası. Sınava yönelik tarafı orası oluyor. Bak A ve B bağlı. Geometride verilen bir şey boşu boşuna verilmez diyoruz değil mi? A ve B bağlı olduğunda ne olmalı? Şöyle konumlandırılmalı artık bu da. Şunu şöyle konumlandırdım. Aynen. Şimdi seyret. Hocam şurası A ve B'nin bağlı olduğu yer. Aralarında 10 santim var. Şurası C ve D'nin bağlı olduğu yer. Hocam 25 buraydı. Burası da 10 santim etti bana 35 santim. Toplamda 65'ti. 30 santim burada kaldı sayın hocam. Hemen geldim buraya. Ayırdım ki aynı şekilde 24 24. Peki hocam 30 24 buradaki h desem bu uzaklık ne kadar olacaktır? Hocam şurası 6 çarpı 5 diyorsun bana. Şurası 8 pardon 6 çarpı 4 derim değil mi? 3, 4, 5'in 6 katları. Dolayısıyla burası 6 çarpı kaç olacaktır? 3 olacaktır. Yani 18 olacaktır. Hocam şurada da zaten bir 7 var aslında. Efendim 18, 10 ve 7 var. Totalde toplayalım. Y dediğim uzaklık 18. Hatta onu da yazalım şöyle beraberce. Totalde 65'ten çıkartmalıyım değil mi onda? Hangi uzaklığı çıkartmalıyım? 7 santim burada var, 10 santim burada var, 18 santim burada var. Toplayalım. 7, 10, 18. Hocam şurası 35 oldu. Burası da 30 mu oldu? Evet hocam. Y dediğim uzaklığa da aynı şekliyle bir 50 santim tabandan ekleyecek miyim? Ekleyeceğim. Totalde toplarsak ne olacaktır? Efendim 26, 50, 50, 30'dan 156 olacaktır. Güzel bir soruydu. Bir dahaki soruda görüşmek üzere arkadaşlar.